Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
İslam
Abi nasılsın?
Eyvallah kardeşim, sen kras. Bunun mermisi nerede yarram? Lan mermiyi ver bana. Lan mermiyi ver bana. Mermi nerede yarram?
Piercing takmış ama kadar dövme yapmış.
Sen ne yapıyorsun yarram? Oğlum versene bana karaşkal mermi vermiyor.
Ama kadar dövme yapmış.
Tonight illa Babaji. Babaji ila
Bunun sözünü verdiler.
Babaji PlayStation.
Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldır elleri.
Bu ne oğlum, bu sesler ne?
Abi nasılsın?
Bu yarram nerede? Benlemiş. Ha bu sesler offline. Oğlum başım ağrıdı amına. Oğlum bu amına kodumun sözü nereye gitti? Aldım onu. Gel gel. Gel kankam gel. Bu yaram nereye gitti, kayboldu değil mi? Biri sağ biri sol. Ha bu gerizekalı nereye gitti? Ya kaybolamadım. Sen ne yapıyorsun lan mal?
Abi nasılsın ya?
Seni yalan yapıyor.
İslam Bey.
Aynen. Baba. Aa oğlum lan böyle şey ayıp.
Ama aşkım ben daha doymadım.
Oha.
Abi niye vuruyor?
Oha.
Niye vuruyor? Niye vuruyor? Niye vuruyor?
Oha.
Niye vuruyor?
Oha. Oha. Biri benim sonumda. Onu biraz da sikeceğim rahat ol. Şimdi yine keyfi yazdım. Biri dairenin içinde mi? Geldi buraya.
Seni yalan bir. Biri beni karşıki dairede. Adam yukarıda, dur risk almayacağım dur. Şimdi oynamayı toparladım. Ne oldu? Kaç kill var? dokuz kill. Ben bunu yirmiye tamamlarım. Huh. Şimdi. Zaferle ve gir diğer daireye. Göre bu. Geliyorum bebek. Adam üstümde. Ver bak kafaya.
Vay amına koyayım ey. Ama gerçekten yeter ya. Aynı çaydaki de aynı.
Hello. Oradan aymalma ha. Ananı sikerim sen, duydun mu? Oğlum bu yarram nereye gitti? Dur. Ses katsam. Hayır bir dur. Bir ateş etme dur. Biri sağ taraftan girdi buraya. Baba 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 baba. Adam burada bu arada. Ya Rik salam ya. Dur zandılsın öyle Rik sanacağım. Diğeri de girdi daireye. Ya buraya şişemine giriyor bu arada. Biri sağda, biri solda, biri arada. Orospu sözü oraya smoke'ı nasıl attın? Hello? Yo oğlum adam benim hala üstümde. Nasıl soruyor şu bu?
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Saç kötü oldu. Aymimi sikeyim dur. Ha burada ben bir bazuka alacağım. Tamam tamam. Ha bunu at aşağı. Oğlum adam buradan mı değil mi ben anlamadım şeyi. Ha ben zaten burada değil ya. Ben bunu bir vurayım. Bu da göstermiyor ki. Girdi oradan dairenin içine. Biri de benim sağımda. Atacağım bombayı sikeyim hiç atmayaydın daha iyiydi. Kanka ne, ne yaşıyorsun sen, sen ne yaşıyorsun ya? Benim fena oldu tarıyorum var.
Aynen. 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 Kankam aynen. Sen nesin ya? Sen oyuncu musun be bu? Sen nesin be? Sen o adam iyiydi ha. Flaşı kenara atıyor buraya. Adam dev, devşeti. Ananı sikim o geldi dur. O geldi. Gerçek bir savaşçı geldi. Şey bu adam lootuymuş. Hafızanın dolması lazım. M P beş bana bana bir şey. Abi dairede canımı sikeceğim ya. Mal mal mermi atıyor buraya amına kodumun sözü.
Ay aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam,
O ne oğlum? Elo kalıcı geldi. <laughs> Elo kalıcı geldi. Oğlum adamın sıkışı gördün mü?
Yolda kaldı arabam,
Bir an yere göre şırınga face yapsam. Ben nereden vurdu ben onu anlamadım. Ya tabi avantajı.
Yardım getirdim, yardım yardım yardım. İslam Bey yardım getirdim.
Ha yardıma benim ihtiyacım yok. Onların yardıma ihtiyacı var. Ha bunu ben bir kırayım. Ya oğlum sikeceğim şimdi ha. Öyle de damage yiyorum ya. Ya aşağıda şimdi sikiyorlar. Sol. Sağ. Sol sağ bir iki. <laughs> Bir iki sol sağ. Ah lan. Ah lan. Oğlum bunu aynı dairede iki kişi nasıl oynuyorlar ben anlamadım. Birini sike oğlum bunu aynı dairede iki kişi var orospu evlatları. Ha ona buna demiş ki gelin anasını siktimin evlatları. Bak bak bak. Bak. Adamı gördüm bak. Ah. Ya mekis basma benzin mekis basma. Benzin basma. Neden basmaman lazım? Daha yok. Oğlum Muhammed ne yapıyor kanka? Muhammed adam mı yoksa? Benzi adam.
Но ты дура, ты дура, ты явно. В голове не мозги, это точно.
Aynen.
Говоришь, вот хотела принцессы, у карета
Kanka bu ne, ne oluyor bu daire? Lan biri giriyor biri giriyor. Amına koysam şimdi. Yok oğlum yok. Abi sondaki orospu sözünü vuracağım şimdi. Oğlum biri daireye girdi galiba. Oğlum yanlış mı daireye girdi ya. Ama dairede de olmayabilir ya, sikmişim alanı.
Aynen. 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 Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Aynen.
Alan vursa sorun yok.
Aynen.
Abi taraftan buraya sorun yok. Ba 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 ba.
Oh my god. I'm about to
Biri benim altımda ya. Ya buraya araba geldi de araba gelsin olsun ki. Beni aşağıda bekliyor orospunun sözü. İnmem oraya. İnmem şuraya. Hani arabam yok.
Who's that Pokemon?
Aaaa! Bas! Bas lan kanka bas! Bas! Oh lan! Oh! Oh çok iyi karşıma. Anasını sikim oradan var beş tane enemi. Alana girmeyeceğim ki. Nasıl girmeyeceğim? Bu ne oğlum? Her yerde enemi var amına koyayım. Ha burada duracağım orada. Ha bu ileride bir yerde çukur mu ne var? Gireceğim oraya. Ha bura, ha bura, bura, bura. Ha burası güzel. Ya kanka araba şişe uçağa mı girdik? Uçağa mı geldi? V I P. Geldim geldim. Kanka beni seni alman lazım.
Geldim. Arkandan daha canım var mı yok. Sen var ya sen adamsın.
Gel gel. Gel kankam gel.
Geldim kankam go. Bas. Orospu sözlü oyunu troll ya anasını siktiğim. Bas sen kankam bas. Sen var ya sen adamsın adam.
Ya
Bana mate atsana ben mate fışkırt. Oyuna kaldı yirmi sekiz boyun bir şey alabilirim. Lan oğlum sen mi açtın? Dur lan dur, hızımı alamadım. Ananı götten sikeyim, hızımı alamadım. Hızımı alamadım, hızımı alamadım. Oğlum canım mi var? Yok ya, daha ne memeli? Yok ya, yok ya, benziyor yok ya. Oğlum ben bir yerden demin ses duydum, açım amına koyayım. Oğlum ihtimal yok ki. Benim bu arada kahverengi kutu mermi bulmam lazım ha. Oğlum bu sözün sesi nasıl geldi buraya ben anlamadım. Popülasyon ölçü. Onu onu bulmam için iki yüz o itemi bulmam lazım. Amla razı. No. Ha olur. Ha burada anahtar var. Aman bize aman. Yok ya bu T P P T P P P. Çok güzel. Oğlum ben gaza geldim. Anahtarı nereye soksam şu oğlum onu? Adamı biri ileride. Ha burada yasa sanırım. Anne şu an on beş yılım var. Alan beni geçsem burada karşı. Biliyorsun lan anilezi. Aynen öyle, zuhana bulaşma. Vallahi siki verir. Araban yasa sanırım.
Bayağı hasar yedim.
Abi üçe bak.
Özlem vardı ha. Otuz şeyim. Bizim bebeği darlıyor. Amına kodumun bebesine bak. Hayır sikiyorum onun abi. Senin benim dışımda kimse sikemez. Bu adamı göremiyorum ki. Bu satıya sıkamaz ya. Bu adamı göremiyorum ki. Biri beni tam sağımlı. Ah. Anam buna beza. Ha buranın Ceren'i yapışı kafasına amına. Ulan burada uçağı vurabilir miyim? Bana bir testlik yapsam. Ha biri buraya jet ski'yle geldi. Oğlum atlayamıyorum ki. Ya buradan atsam kesin suratıma patlayacak, o yüzden risk almıyorum.
Vay amına koyayım e. Ama gerçekten yeter ya. Aynı saydaki anne.
<laughs> Ha yani oyunun sonlarına doğru niye böyle abuk sabuk bilepler atıyorsunuz ki, ben onu anlamadım. Adamı biri girdi hangara. Kanka sikiyorum onu. Adamı gördüm, girdi dairenin içeri, kapısını kapattı. Dürüst adam. Ama mal ne yaptığını anlamadım ki. Ama bunu sikeceğim. Ama karı bıraktım orada aptallıkta. Adam beni gördü bu arada. Ayım almış olabilir buraya. O yüzden kar doksan sekiz alacağım, vuracağım bunu. Sadece izle. Ben iki merim. Beşten geriye doğru saysana. Two zero başladı Çandov, sana kalan hero. Köpürürsün puk puk puk. Burası merkez Fight Club. Two, one, zero, zero başladı Çandov. Ben ne dedim? Ben ne mal? Kendi akıllı zannediyor. Amına kodumu sakalı. Ha burada arabayla dolanan bir maymun var. Onu sikeceğim şimdi. Mazotu da bitmiyor piçin. Ha benim arka tarafımdan buraya gelen yok. E, şu an burası temiz. Ha buraya sözü girdi öldü. E, gelse gelseydim ha bu taraftan gelen de sağ. Ama bakıldığı zaman gelen yok. Ha biraz bekleyeceğim burada. Yani şu arabayı ben bir patlatayım. Sol taraftan ayım alan yok. Ha bu sağ taraf boş. Bu arabayı nereye çekti?
Adamı göremiyorum ki. Beni bazuka atmam lazım. Atıyorum yine beşi birine gelir amına.
İslam, İslam abi, İslam abi, İslam abi, abi, İslam abi, İslam abi, abi, İslam, İslam abi.
Bak içeri aldırıp diline dikkat et. Hain! Vatan haini! Kurt!
<laughs> Ya ne attın şimdi onu? Ha şu an dikkatimi dağıtamazsın. Ha sol taraftan gelen benim yok. Mermimiz kısıtlı. Smoke'le ayarlı. Biri tam benim solumda. Adamı gördüm, adamı gördüm. Kanka o adam beni yarar. O adam beni yarar. O adam beni yarar. O adam beni yaramadı, o adamı ben yardım. O sözü o vurdu, o sözü vuruşun ben vurdum. Çok güzel bir iş oldu. Temiz işçilik dediği şey budur işte, anladın mı? Yalandan yere de ses çıkarmıyor, adama gelsin yanıma. Düşüyorum ya, ben onu almayacağım. Kanka benim arkamda bir tane sakal orospu sözü var, onu bekliyorum ha. Adam benim tam solumda. Ha buradan bir yerden gelecek. Amına kodumun bebesi. Lan benim az olduğunu biliyorum zaten. Ya o sözün itemini almaz değil mi?
Kardeşim.
Derken derken desansızı medeni kabul çok şanslıyım. Saylay. Gösterici büyük ihtimal öldü. Oğlum o bizim gerizekalı değil mi? Bir level atladı. Kanka biri level atladı dur. Hem de ağır level atladı. Ya seni ben tipini sikeyim.
Bil ki cennet annelerin ayakları altındadır.
Kanka atma şunu şu an atma.
Onlara hizmet eden, onlara hürmet eden kişi cennete en yakın olandır. Anne duası.
Ya atma kanka atma, çok zor maç. Orospu sözü çok zor maç. Ahmet seni sikeceğim oğlum. Ben anamdan şu an. Oğlum adam her şeysi vurdu. Yanıma gelme. Kanka alanı gördün mü? Ben alanı gördüm. Bir abi smokeresi. Ya senin ben yollarını sikeyim ya. Kanka yani. Lan niye Ahmet niye niye? Amın bu.
Aynen. Aynen. Dur sikerim dur. Kim kaldı geriye?
Bak içeri aldırır, diline dikkat et. Hain!
Aa canla boks masajı.
Vatan haini!
Hadi yallah ya boks masajı.
İslam. İslam. Ya dur ya, niye dur koyacağım ya?
It's win.
Hop. Anasını sikim, o kadar bekledik ya.
Ala.